Dijitalleşen dünyada sosyal medya ve mecraları sizce gençleri nasıl etkiliyor?
Ya olumlu etkileyen de var, olumsuz etkileyen de var. Yani kullanılışına bağlı.
Biraz açar mısın bunu?
Yani mesela daha çok ders için, bir şey öğrenmek için, araştırma için kullanırsan olumlu ama hani daha yararsız şeyler için kullanırsan olumsuz ya da birilerine daha kötü bir şey için falan.
Peki sizce gençlerin bilişim teknolojilerine ilgisi nasıl?
Yani çok yüksek. Şu an herkeste zaten bir telefon, bir tablet, bir şey var. Hep kullanıyorlar.
Kullanılışına bağlı ama kötü yanından bahsedecek olursak işte gençlerin özenti dedikleri işte influencerlar mesela onların hayatlarına özenip kendi hayatlarından mutsuz olma durumları var. Bu insanın olgunluğuna bağlı tabii ki de ama iyi şekilde örnek alınırsa eğer ben destekliyorum şahsen.
Peki sizce gençlerin bilişim teknolojilerine ilgisi nasıl?
Yani o insandan insana değişir. Mesela ben kendimden örnek verecek olursam ben kendimi yaşlı hissediyorum teknoloji konusunda. Mesela okulumun sitesinde ben ders notuma bakamadım. Yani bulamadım çünkü. O dediğim gibi insandan insana değişir. Ama genel olarak işte çevremden de gördüğüm kadarıyla bayağı ilgililer.
Peki son soru, diyorum ki devletin sunduğu dijital hizmetleri nasıl değerlendiriyorsunuz?
Yani ben şu zamana kadar eksisini görmedim. İşte Covid testi falan onlara bakmak için, hatta normal kan testime bakmak için de sonuçlarımı oradan görebiliyordum. Ben e-devleti vesaire rahat buluyorum yani ben olumsuz bir düşüncem yok bu konu hakkında.